Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef okullarla alakalı üzücü bir haberle karşınızdayız. Ülkemizde okullarda bulaş riski ciddi derecede artmaya devam etmekte. Hem çocuk vaka sayıları, hastane yoğun bakım doluluk oranları çocuklarla artarken bir yanda da salgın kapsamında sonbaharın gelmesiyle birlikte koronavirüs vaka sayılarında çok önemli bir artış oldu. Toplumsal bağışıklık oranı için yapılan aşı çalışmaları hız kazandı ama bu dönemde okullarda yaşanabilecek vaka artışlarından dolayı vatandaşlar şu anda devam eden yüz yüze eğitim konusunda tedirginlik yaşamaya devam etmekte. Öğrenci Veli Dernekleri tarafından yüz yüze eğitim raporu hazırlandı ve bu rapor kapsamında pozitif test nedeniyle Kocaeli'de en az 98, Mersin'de en az 80, Çanakkale'de en az 68, Bolu'da en az 32 sınıfta öğrenim gören öğrencilerin karantinaya alındığı ifade edildi. Konuyla ilgili olarak söz konusu raporda yapılan açıklamada Kartal Türk Kızılayı Anadolu Lisesi'nde 9 öğretmene pozitif tanısı konulurken en az 150 öğrenci temaslı ve 5. sınıf karantinaya alındığı ifade edildi. Kartal Süleyman Demirel Anadolu Lisesi'nde 16 öğrenciye pozitif tanısı konuldu. En az 189 öğrenci temaslı ve 8. sınıf karantinada. Bu okullarda yaşanılan sorunlar ülke genelinde tüm okulların gerçekliği ifadelerine yer verilmiş durumda. Öğrenci Veli Dernekleri tarafından yapılan açıklamada bununla birlikte İstanbul, Ankara ve İzmir'de okullarda koronavirüs vakalarının çok daha vahim durumda, kapatılan sınıfların çok fazla olduğu ifade ediliyor. Bu kapsamda okulların kapanması yönünde öğrenci veli dernekleri tarafından raporlar düzenlenmekte ve tedbirlerin alınması konusunda sürekli çağrılar gündeme gelmiş durumda. Sizce şu anki tabloda okullar kapatılmalı mı? Yüz yüze eğitime ara verilmeli mi? Online eğitime geçilmeli mi? Yoksa alınan tedbirler yeterli ve şu kış aylarının başlamasından itibaren vakalarda ciddi derecede artışlar olurken okullarda alınan tedbirler yeterli ve yüz yüze eğitime devam edilmeli mi? Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.